Herkese yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar, ben Kaho. Bugün rastgele bir takımla ağır silah modunu oynayacağız. Aşağı indiğimizde nasıl bir maç bizi bekliyor bilmiyorum. Onu öğrenmek adına hadi bakalım. Let's go. Yes. Nice, kalabalık. Bir de silah verdim mi?
Bir grup var.
O grup birazdan yok olacak kanka.
Bir başka nerede?
Şuradan bir... Aa, silah vermedi. Aa, verdi silah.
Silah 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 silah. Oğlum oyun çok kasıyor ya.
Kanka biraz şehir kalabalık olabilir.
Zaten oyun donuyor. Oha bana atıyor lan. Bana nasıl atıyorsun lan? Bana nasıl atabilirsin?
Agalar ben oynadım o binaya.
Şunu bak benim abi burada biri var. Gerçek adam. Onu indirdim, onu bitirsene. Neyse geliyorum. İki mermideyim. Niye silah vermiyorsunuz?
Kanka ben vura vura gidiyorum. Senin için bu şehri temizleyeceğim.
Ben arkandayım. Maya helal olsun ya. Vallahi gerçekten.
Tepede adamlar var. Adamlar var. Önümüzdeki.
Tamam kanka.
Ben arkaya gidiyorum. Gideyim mi yoksa?
Bize bir yerden bomba geldi. Dikkat et kanka. 2 numara.
Açıkta kimse gözükmüyor ya.
Oynuyorum.
Neyse.
Önüm benim.
Bana bir silah lazım ya. M416 falan. Ama pele oynayamam ya.
Ben diğerini de vurmaya gidiyorum kanka. Ölürsem kabrime gelme. Tamam mı?
Yok ya, ölmezsin.
Pusuyor çünkü ben pusanları genelde öldürürüm hep. Sanırım şurada bir yerde. Orada değilmiş. O zaman merdiven boşluğunda da değil. Uçak geliyor bu arada. Bize gelsenize kanka. Biz buradayız.
Ben karşına gelmeyi istemem.
Okulda rushlayalım mı kanka?
Bekle kanka. Cam basmalıyım. Ne kit bana bir şey var ya.
Size mi attılar? Öyle bir terbiyesizlik yapmamışlardır umarım.
Marked a location.
Ne kadar terbiyesizlik şeyler yapmışlar. Bize bir de ateş ediyorlar. Tam oradaysa onu da vurmaya gidiyorum kanka.
Araba yok mu beyler?
O da öldü kanka.
Oha! Baya iyi oyun. İyi çıkıyor da bana baya iyi çıktı.
Marked a location.
Beni koruyun.
O da nak.
Var ya. Öleceğim galiba ya.
Ben ona da oynuyorum kanka. Kanka bunlarda bir şeyler var ama bunların bir lootuna bak ya. Aha, araba geliyor. En sevdiğim.
Araba geldi.
Keşke bana gelsin. Dursalar. Lütfen dursunlar. Burada kanka adam. Benim önüm.
Baş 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 baş.
Öldü. Onu Toki vurdu kanka.
Oğlum oyun dondu lan.
Yukarıda lootlar vardı kanka. Burada okulun şurasında bir yerde. Üst katta.
UMP istemiyorum ya.
Toki'ye dikkat et kanka. Toki bomba attı buna.
Hı?
Şimdi şuradan bir araba geliyor. Şuradan araba geliyor. Size geliyor. Ha, yerin içine girdi. Durdu mu? Durmuş.
Bilmiyorum ki.
Bir kişi mi gelmiş ya? Öldüler. Şu alçaktan gideyim de havadayken mermi yemesin.
Marked a location.
Bak gördün mü? Sağda fight yapmışlar. Uçak muşak takla atmış, bir şeyler yapmış.
Oha.
Oha, burada bayağı fight var. Aa, SİHA uçuyor.
Enemies ahead.
SİHA'yı vurabiliyor musunuz havada?
Adam gözükmüyor ki.
Dur.
Adamları göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz?
Atladım, atladım, atladım.
Helal.
Başkaları da var ya.
AWP alıyorum. Oğlum nasıl buluyorsun lan? Bana gelsene 3 numara. Eyvallah kardeşim. Bekle şimdi onu AWP'yle indireceğim. Acele etme. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Cam basıp onu indireceğim, bekleyin. Konut atın, konut atın. Beyler konut atsanız da.
Kanka nerede olduğunu bilmiyoruz. Öyle rastgele ateş ediyoruz.
Ha.
Bu kimin? Bizim. Bakmasın diye ateş ediyor artık.
O değilmiş ya. Oğlum bu bir yerden çıkıyor da.
Beni alsana kanka. Safe'im. Gel gel, buradan görmüyor kanka.
Onlardan bir tane baygın var. O da beni bayılttı AVM'li.
Onlar yani rush atamaz.
Yo, ona atılmaz ya.
Onları göremiyorum ki. Ya ben pek kullanıyorum da onları göremiyorum. Bir bulsam yerini direkt birinin lesini aldım. Helal.
Nice. Şundan bir yere çekim geliyorum kanka. Geleyim patlak.
Acele et kanka. Uçağı bana salın isterseniz.
Uçağı ben kullanabilirim kanka istiyorsan.
Tam zaten seni alacaktım. O zaman sana bıraktım gene.
Okey. Keşke buraya daha önce gelseymişiz. Bütün herkes buradaymış.
Hı.
Aa, Yasin'de Red Zone var. Oraya gidiyorum. Kırmızı Red Zone atmışlar. Demek ki Tokilerde adam var. Abiler naklanmayın, ölmeyin gaza. Biz geliyoruz.
Mali benimki çok kastı.
Yo, adam var şehirde kanka. Kırmızı şey atmış, dürbün atmış oraya. Şimdi onun olduğu yere gidiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum tamam ama. Gidiyoruz bakalım.
Marked a vehicle.
Sikini
İnmeyin, bekleyin, inmeyin.
oyun siker ya.
Tamam, inin kanka.
Hayır ya, aşağı düştüm ya.
<laughs>
Enemy.
Adam var.
4 numara yarın biraz yerimdeyiz.
Baya yakınlarda adam var benim.
Adamı aldım. Helal. Oğlum ya gıda atıyorsunuz ya. Helal olsun.
Bundan nereden adam çağırdı? Orası kullanılmıştı. Aa, yukarıdan adam çağırmışlar.
Oha, alan geliyor, canım çok az. Öldüm galiba.
Gelin kanka yanıma hızlıca.
Bizi alsana.
Siz gelin kanka, alan kapanmadan gidelim, çıkarsınız.
Oğlum bu durmuyor ki ha. Geldim. Baş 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 baş.
Adamlar da sağımızdalar, tamam mı? Arkadaşlarını çağırdılar.
Benim oyun çok kasıyor bak.
Sağ tarafta arkadaşlarını çağırdılar. Sağdaki direkten. En sağdaki. Sağımıza çok dikkat edin. Ha, direği kim koydu? Bunlar ya aşağıdaki evdeler ya da en sağdalar. Tamam, onlar ilerideler ya. Solda araba mı var?
Marked a vehicle.
Nerede?
Uçak varmış. Buralarda bir yerde olmaları gerekiyor ya. Arkadaşlarını çağırdılar çünkü.
Aynen.
Bak, o da orası da olabilir.
Evde pusu kurmasınlar mı?
Kursunlar ya. Sıkıntı yok. Bak sağda uçak.
Enemies ahead.
Sağımızdalar. Havadalar.
Nerede?
Sağ havada. Atla kanka.
Oha, niye atladım lan?
Atla.
O oyun var ya. İndirdi birisini.
Şuradan hak var.
Düşman görüldü.
Hangara biri girdi.
Düşman görüldü.
Gene indirdim. Yerimi değiştirmem lazım. Yerimi değiştirdim. 3 numara önünde gidiyor bak. Burada. Önündekini vurdun mu?
Öldü öldü. Elinize sağlık bu arada.
Sizin de. 21 kill. Vay be.
Evet arkadaşlar, toplamda 29 kill alarak takımda kimse ölmeden ayrıca çok güzel bir oyun oynadık. Benim için güzel bir gameplay videosu oldu. Bu gameplay sizinle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak bedava arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.